Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün ayarlar oynayacağım.
Haydi Anlat. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Haydi Anlat oyunu var. Mücahit de şimdi bunu oynayacağız. Bunu oynamak istedi. Nasıl bir oyun arkadaşlar? Kartlar var. Kartlar da tabuya benziyor. Aşağıdaki kelimeyi kullanmadan yukarıdaki ipuçlarıyla ya da farklı ipuçlarıyla aşağıdaki nesne, hayvan, meslek neyse onu bulmasını sağlayacağız.
Ben şunları.
Evet. Ne yapıyorsun şimdi?
Şimdi aramıyorum.
Paylaşıyor musun? Dur. Rastgele seçelim. Şimdi şuradan kartları aldım.
Baba onu aramıyor.
Şuradan bir tane seçtim Mücahit.
Şunu. Hı?
Vay, senin sevdiğin bir şey bu. Şöyle bir göstereyim size. Nasıl açıklayacağım?
Ben de.
Bu yukarıdakilerden. Mücahit.
Var.
İpuçları ilginç. Ha, evet, anladım. İpuçları bunlar. Bulabilir misin bunu? Hortum ve diş var ipuçlarında.
Fil.
Nereden bildin?
<laughs>
Gördün değil mi? O zaman fili bildiğin için sana başka bir şey soracağım. Mücahit.
Ben
Akşam olunca biz ne yaparız? Gece olur hani, karanlık olur.
yiyoruz.
Uyuruz, doğru. Uyumak. Doğru bildi. Sonra bunları sen soracaksın bana, tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı?
Olmaz.
Mücahit, sevdiğin bir hayvan bu yine.
Hı.
Bu hayvan buzullarda yaşar.
Kutup ayısı.
Kutup ayısı değil, biraz küçük, sevimli bir hayvan.
Panda.
Evet, doğru bildin. Bu bir penguen. Bildiklerini oraya koyuyorsun.
Ama kutup ayısı da bir yaş tuttu. Ya.
Bu aşırı basitmiş. Mücahit için çok çok basit bir şey.
Baba önce bir vuruyor, sonra çift vuruyor.
Evet oğlum. <laughs> Mücahit.
Yani.
Çok basit bir soru senin için. Bal desem aklına hangi hayvan gelir?
Bal.
Bal.
Bal. Al.
Hayır, balı. <laughs> Hangi hayvan?
Al.
Evet, balı çünkü arılar yapar. Bu şekilde arkadaşlar oyun oynuyoruz. Yine tabii ki her zaman gibi amaç Mücahit konuşturmak, gelişimine katkı sağlamak. Bu da çok basit bir oyun Mücahit, kart basit Mücahit için. Mücahit, peki süt desem aklına hangi hayvan gelir?
Efendim?
Süt desem aklına hangi hayvan gelir? Bil bakalım hadi.
İnek.
Evet, bu da bir inek. Doğru bildin. İnekler bize süt veriyor değil mi? Mücahit, elimize giyeriz.
Efendim.
Nedir?
Eden.
Evet, eldiven.
Eden. Eden, eden.
Hepsini biliyorsun oğlum sen bunların.
Efendim?
Hepsini biliyorsun bunların.
Evet.
Mücahit, demir yolunda hangi taşıt gider?
Baba.
Demir yolunda.
Demiyor onu.
Evet, raylarda, ray. Vagon, vagon desem. Aklına ne gelir?
Tren.
Tren, bu bir tren. Şimdi Mücahit, bunları da senin sormanı istiyorum bana.
Baba tren bak.
Tren o büyük, tramvay değil.
Tamam tamam büyüdü.
Mücahit, şimdi bunları da sen sor istiyorum bana, olur mu?
Olur.
Nasıl soracaksın? Bak bunu söylemeyeceksin ama sor bakalım neler var.
Maymun bir şey yer.
Hayır maymun, <laughs> hayır. Ha doğruymuş, pardon. <laughs> Ben maymunu anlatacak zannettim. Doğru doğru, senin anlat.
Maymun bir şey yer.
Maymun muz yer. Doğru. Bırak onu. Dinliyorum. Bu şekilde oynuyoruz işte.
Kar yağınca ne oluyor? Ne yaptınız?
Kar yağınca üşürüz. Kayarız. Ha kış. Kar ne zaman yağar? Onu öyle soracaksın. Bu bir mevsim. Tamam mı? Kar ne zaman yağar?
Anlatayım annesinin etin şeyi göster.
Neyi göstereyim?
Şöyle, şöyle yani.
<laughs> Anlayamadım. Bakayım. Çorap. Diyeceksin ki ayaklarımıza giyeriz.
Efendim?
Ayaklarımıza ne giyeriz?
Çarptı yapmadı.
Çorap. Mücahit'te şunu fark ediyorum. Bizim sorduğumuz sorulara çok güzel cevap veriyor ama kendisi bizim sorduğumuz gibi soramıyor. O yüzden artık bunun üzerine biraz daha fazla düşeceğiz. Kendisi sorsun ki ama atlama Mücahit, hepsini atladın sen. Bak senin en sevdiğin meslek çiftçi. En sevdiğin meslek çiftçi. Traktör kullanıyor. Hadi sorsana bana başka neler var. İstediğini sorabilirsin. Bunlardan da sorabilirsin, tamam mı? Bekliyorum.
Yolda gider.
Yolda gider. Bir taşıt mı bu?
Evet.
Gösterme bana. Taşıtı tarif et. Nasıl bir taşıt? Yolda giderse otobüs olabilir.
Hayır.
Araba olabilir.
Hayır.
Tarif et. İpucu ver.
T'ye başlar.
Tığla.
Yani baba.
Tren mi? Tren mi? Hangisiydi? Araba dedim ama araba.
Ama Tırmızı baba değil. Tırmızı baba diyecektim.
Ha kırmızı araba diyecekmişim, onu bilmiyordum. Rengini bilemem. O zaman bana şöyle diyeceksin. Hangi renk diye soracaksın. Mesela İngilizcesini söyleyeceksin. Tamam mı?
Ne? Ama ben bunu bilmiyorum.
Bilmiyorum. Bunu bilmiyorsun. Bu stadyum. <laughs> Oğlum burası futbol. Futbolu anlatmak istemiş. Stadyum var. Top var. Mücahit topu biliyor ama futbolla benim de çok aram olmadığı için pek öğrenmedi futbolla ilgili terimleri. Evet, devam et.
Bunu da bilmiyorum.
Hakem. <laughs> Mücahid çok komiksin. Hakemi de bilmediği için direkt attı. Hadi bildiğin bir şeyi tarif et bana. İpucu ver.
Söyleyeceğiz. Ne bu ne?
Suda yüzer bir taşıt mı? Hayvan mı?
Taşıtı insan.
İnsan ama suda yüzer. Dalgıç mı? Yüzmek.
Yüzmesi.
Yüzmek. İnsanlar suda ne yapar?
Ne yapar?
Yüzer.
Yüzer.
Evet. Başka? Bekliyorum. İpucu ver.
Başka yok mu?
Yok mu?
Bunu da bilmiyorum.
Şunlardan başla. Şunlardan bir sürü burada var. Hadi bakalım.
Bunları da sonra yaparız.
Sonra mı yaparız? Ne oldu? Bitti mi?
Evet.
3 tane daha yapalım bitsin. Senin çok sevdiğin bir şey gördüm ben. Bu ne?
Kiraz.
Kiraz. Kiraz oğlum. Ki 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 ki.
Kiraz.
Ben sana sorayım o zaman. Birkaç tane sorayım bitirelim. Ben de hepsini bilmiyorum bunları, merak ettim.
Şunu sorayım şunu.
Sor bakalım, bekliyorum.
Ormanda yaşar.
Hayvan mı? Ormanda yaşar. Ayılar ormanda yaşar. Başka? Nerede bu hayvan? Afrika'da mı? Kutuplarda mı? Kutupta orman var. Benimki de soru. O tarif etsin istiyorum.
Şunu da ayaklarında basar. Bir de ormanda diğer.
Nereye ayaklarıyla basar?
Mışıya.
Suya ayaklarıyla basar.
Kaplan gibi yani.
Kaplan gibi. Su aygırı mı? Suda mı yaşar bu hayvan?
Hayır, en büyük.
Fil. Aslanmış. Mücahit. Bak çok basit bir ipucu bu.
Orman
Ormanın kralı oğlum. Bak burada kral var ipucu. Ormanın kralı. Bu kral, bu da orman, tamam mı?
Bu ne?
O kral.
Tamam.
Başındaki taç kral olduğunu gösteriyor. Kralı da bilmiyor. Yeni öğrenecek kralı da. Evet bıraktım. Hadi sor bakalım. Bir tane daha sor bitirelim olmazsa. Hoşuna giden bir şey sor oradan. Hayvanlarla ilgili olabilir. Sen hayvanları seviyorsun. Şöyle açalım, açalım. Bir hayvan sor bana.
Bunu bilmiyorum.
Hadi bakalım. Bekliyorum. Çok merak ettim. Bulamadın mı? Oğlum bir sürü hayvan vardı orada, ben görmüştüm.
Avuç yer bir de tuvaletleri uzundur.
Kulakları uzun ve havuç yiyor. Muhtemelen zıplıyor da bu hayvan. Zıp zıp zıplıyor değil mi?
Evet.
Ben çok severim o hayvanı. Hayvanat bahçesinde görmüştün sen de, hatırlıyor musun?
Evet.
Baş harfi de T. Değil mi? Tavşan, bildim, doğru bildim.
Ve bitti.
Ve bitti. Toplayalım bunları. Arkadaş.
Sözler yaptın mı?
Efendim?
Sözler yaptın mı?
Çok güzel yaptın ama bazı eksiklerim var. Mesela bu hayvanı sen bana nasıl anlatırsın?
Ben onu şimdi ben onu anlatmayı bilmiyorum.
Onu anlatmayı bilmiyorsun. Evet işte bunları çalışmamız lazım. Daha bilmediğin şeyler var. Ben bakmadan bir anlatsana bunu.
Efendim?
Ben bakmadan anlatmaya çalış bunu bir. Hangi hayvan bu?
Dedi.
Kedi. Kediyi nasıl anlatırız? Fare kovalar, ip oynamayı çok sever. Bu şekilde anlatacağız, tamam mı? Anlaşılan buna biraz daha çalışmamız lazım seninle. Evet. Mesela bu hayvan da çok basit. Çok basit. Sen hani sabahları yiyorsun her zaman. Her sabah yediğin bir şey. Oo, bunu anlatsana. Çok merak ettim nasıl anlatacaksın. Ben şunları toplayayım hadi.
Ben onu ismini bilmiyorum.
Bilmiyor musun bunu? Oku o zaman. Aşağıda yazıyor. Okuyabilirsin.
Ama ismini bilmiyorum.
Limon ama <laughs> nasıl anlatacağını bilmiyorsun.
Yani tanışmayı bilmiyorum bunu.
Efendim?
Bunu tanışmayı bilmiyorum.
Bunu konuşmayı bilmiyormuş Allah'ım ya. <laughs> Kendini bir şekilde ifade edebiliyor ama çocuk.
Baba hayatı tamam olacak.
Karanlık mı olacak?
Hı?
Karanlık olunca ne olur? Günün hangi zamanı?
Hı? Ne zamanı?
Hangi zaman? Karanlık olunca ne oldu deriz?
Tamam oldu.
Sabah oldu mu deriz? Ne deriz?
Akşam oldu.
Akşam oldu. Hah, akşam olacak deriz, tamam mı? Tamam. Topluyoruz. Ne diyelim artık?
Sen yaptın mı?
Çok güzel yapmadım. Bazı eksiklerim var. Çalışacağız. Hadi hoşça kalın diyelim arkadaşlara. Biz bunları toplayalım. Çalışmaya devam edelim seninle ara ara.
Hoşçakalın arkadaşlar. Hı?
Ne diyorduk? Bir şey daha diyorduk.
Ne diyor?
Unuttun mu? Allah'a
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.